Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle PUBG'de dedektiflik yapacağız. Zaten birazdan anlatırım. Hadi geçelim. İlk hile gelsin. Arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz seçeneklerden birisi bu videodaki hiledir. Hilelerin açıklamalarını zaten verdim, oradan yorumlayarak dördünden birini seçeceğiz. Hadi bakalım, anlamaya çalışacağız. Şimdi buraya kadar normal. Burada zaten herkes anlamıştır. Adam üçüncü seçenekte olan kız hilesi yapmış. Buradan sonrasını izlemeye gerek yok zaten. Diğer hileye geçelim. Evet, ikinci video. Burada takım arkadaşı diğer takım arkadaşını kaldırıyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Olay bundan sonra başlıyor. Şu an buradaki adamı göremiyor. Ama ateş ederken otomatikman adama ateş ediyor. Buradaki sahne zaten birinci hileyi açıklar. Zaten bakarsanız orada otomatik nişan alma yazıyor. Bu yüzden ikinci videoda duvar hilesi kullanılmış. Geçelim üçüncü videoya. Üçüncü videoya arabada ve savaşta başlıyoruz. Burada binada saklanan adamı göremiyor ama adamın orada olduğunu duvar hilesinden dolayı anlamış ve otomatik nişanda bulunuyor. Bundan sonra adamın yanına doğru gidiyor ve adamı öldürüyor. Bu yüzden üçüncü videoda birinci hile bulunuyor. Hadi dördüncü videoya geçelim. Dördüncü videoya da arabada başlıyoruz. Boş hareketler yapıyor. Asıl ana gidelim. Burada adam bildiğimiz duvara ateş ediyor ama adam ölüyor. Bu birinci duvar hilesinde bulunan alan hasarının artırılması ile alakalı. Yani dördüncü video birinci hile olmuş oluyor. Diğer videoya geçelim. Burada adama füze yolluyorlar. Adam hiç etkilenmeden koşuyor. Çünkü ileride adam olduğunu biliyor. Bu da duvar hilesi kullanıyor. Şu anda silah geri tepmesini değiştirdiği için adamı çok hızlı öldürüyor. Adam tek oyunda iki hile kullanıyor. Bu yüzden 5. videoda da birinci hile bulunuyor. Diğer videoya geçelim. Hemen araba savaşıyla başlıyoruz. Burada normal şekilde arabaya sıkıyorlar. Burada adamın kafa tarafı gözüküyor. Bizimki de vurup öldürüyor. Şu ana kadar herhangi bir hile yok. Arkadaşlar burada turbo denilen bir şey var, yani uzaktan nişan almadan çok fazla vuruyor. Zaten bu sebeple 5. video 1. hile oluyor. Arkadaşlar 1. hile videomuz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler.